Maçın yıldızı ekranda Ali Yaşar. Sevgili Ali Aydın'ın <laughs> tercihi Ali Yaşar oldu.
Ama bak zaten ilk 9 ikili mücadele 6'sını almış.
Evet.
Bir gol atmış, bir şut çekmiş, sahipsiz top 3 kazanmış.
O da gol olmuş zaten.
Topla da buluşma 60 kez. Yani bu kadar kısır bir oyunda bunları yapabilmiş. O yüzden maçın yıldızı.
Maçın yıldızı Ali Yaşar dedik.
Attığı gol de bir kere çok güzel.
Evet, attığı gol güzel.
Bu arada Wellington'ın da burada bence teknik kadronun bir kulağını çekmesi lazım.
Evet. Hı hı.
Orada o faulün nasıl yapılır yapılmayacağını.
Oynadı.
Orada Wellington'ın yaptığı faul sonrası bu gol oldu.
Hatası var. Evet. Evet, sonra pozisyon oldu. Rakamları iyi. Bir de şunu da düşünmek lazım. Hani bu rakamlar aşırı tempolu falan bir oyunda olmuyor yani.
He, he, he.
Hani çok yüksek tempoda bir o kalede bir bu kalede şutlar falan öyle bir maç değildi yani. Daha çok az aralıklarla temponun yükseldiği birkaç pozisyonun olduğu bir maçtı.
He.
Zaten orta şut isabetlerinde de hep rakamlarda sıkıntı vardı. Maçın yıldızı Ali Yaşar dedi. Ali Aydın.